Aslında ben biraz önce Instagram'da story çekiyordum ama storyler biliyorsunuz bir dakika sonra bitiyor. Tekrar bas, tekrar dön, tekrar başla, tekrar bas falan derken dedim en azından YouTube çekeyim. Uzun olsun. Şey olmasın hani şimdi eldiveni çıkart <laughs> bas falan biraz sıkıntılı oldu. Instagram'daki takipçilerim bence şimdi gelecek buraya izleyecek. Geçen hafta pazar günü eşimle çilek aldık. Şöyle çilek tohumları aldık. İçinde de bayağı da bir çilek vermiş maşallah. Allah bereket versin. Allah ağız tadıyla yemek nasip etsin. Şöyle çok tatlı iki tane fide aldım. Aslında bahçede müsait yer var ama çilekleri çok böyle yerlere sürmek istemiyorum. Ben de evde şöyle 2,5 litrelik şişe kullanıyordum. Su şişesi. Ondan kafasını kestim kestim biriktirdim. Yani iki tane vardı. Biriktirdim derken yeni başladım daha doğrusu. Sonra ben bunları bahçede unutmuşum. Almışım buraya koymuşum unutmuşum. Dün akşam perdeyi çekerken gördüm. Aa dedim ben çilek aldım. Fideleri aldım ama dikmeyi unuttum. Bir de çilek fideleri aldıktan sonra oradaki eleman şöyle bir çilekler için gürleşsin, daha fazla verim versin diye şöyle bir tohum verdi bana. Tohum mu, toprak mı öyle bir şey yani şeymiş herhalde, vitaminmiş galiba. Dedi ki toprak dikeceksiniz dedi, toprağa dökeceksiniz. Üstüne 50 gram kadar böyle ekileceksiniz. Onun üstüne tohum şey koyacaksınız. İnsanlar geçiyor ya. <laughs> Kendi kendine konuşuyor sanacaklar. Üstüne dedi böyle fidesini koyacaksın dedi. O onun verimini arttırıyor dedi. Yani şimdi 50 gram ne kadar geliyor bilmiyorum. 50 gram. 50 gram ne kadar olabilir? Şöyle göz kararı düşünüyorum. Şöyle bir koyacağım. Herhalde 50 gram olmuştur diye tahmin ediyorum. Bu tamam. Bir de Japonya'da bir fide aldığın zaman fidenin yanında böyle açıklamalar var. Fidenin resmi var. Arkasında açıklama. Nasıl kullanacaksın, nasıl bir yere koyacaksınız, nasıl sulayacaksınız, nasıl güneş istiyor mu, istemiyor mu, ne gerekiyor. Her şeyi böyle açıklamasına koyuyorlar. Bu çok güzel bir şey değil mi? Bütün dünyada var mı onu bilmiyorum. Çünkü başka yerde hiç fide almamıştım. Şimdi böyle oturtacağım. Tam da sığdı. Hatta diyorum ki eğer ki güzel burada gürleşirse, güzel bir verim verirse bunu keserim. Daha büyük bir saksı alırım. Daha büyük saksıda daha güzel verim olur değil mi? Saksısı daha gelirse kötü olur mu arkadaşlar? Ne dersiniz? Olur inşallah ya. Çünkü sonuçta kök aşağı inecek. Böyle deneyeceğim.
Şimdi bunu da toprakla doldurayım. Bu arada bizim bu yeni taşındığımız semtin hemen arka caddemiz, yürüyerek 3 dakika, hadi en fazla 5 dakika diyecek bir yerde tarla var. Tarlayı böyle parsellemişler, bahçeye çevirmişler. O bahçeyi de böyle küçük küçük metrekareler olarak, hektar olarak insanlara kiralıyorlar. Geçen oradan geçerken bir amcayla tanıştım. Sordum dedim, bunları dedim ne yapıyorsunuz burada falan dedim. Dedi ki yıllık kiralıyoruz burayı dedi. Yıllık kiraladıktan sonra işte bir yıl boyunca ne dikersen senin her şey dedi. Hani sadece kira parasını veriyorsun. Kendi bahçenmiş gibi. Yani köy yerinde bahçesi olan insanlar gibi bir şey demek ki. Hiç yapmadığım için <laughs> bilmiyorum. Ondan sonra dedim ne kadar dedim amca buranın kirası? Bir yıl boyunca 35 bin yen dedi. 35 bin yen ise yani yaklaşık 3000 yene geliyor herhalde aylık. Daha da ucuza geliyor bence. 2500 falan geliyor galiba. Çok iyi. Yani bir hobi olarak güzel bence. Özellikle de yaşlılar için çok güzel bir hobi. Dedi ki amca diyor ki ben şu an dedi şey diktim dedi. Çin lahanası var. Japonca'da hakusai diyorlar. Çin lahanası çok sulu bir lahana. Onu dikmiş. Bir de turp diktim diyor. Uzun, Japonların uzun turpları var. Bu ikisi şu an dedi onun mevsimi olduğu için onları diktim dedi. Şurada bir ay sonra yani 3. ay 4. ay gibi dedi domates fidesi çıkacak. Patlıcan, biber fidesi çıkacak. Onları dikeceğim dedi. Ay çok güzel ya. Benim de bir hayalim var arkadaşlar böyle bir şey. Ben de kiralamak istiyorum da bu sene bilmiyorum. Türkiye'ye de gitmek istiyorum. Hani 2 ay kadar Türkiye'ye gitmek istiyorum. Şimdi Türkiye'ye gidersem 2 ay boyunca o bahçeye kim bakacak? Bir de bir yıl boyunca kiraladığım şeyi 2 ay hiç kullanmasam 10 ay kiralamış gibi olacağım. Bu sene dedim kalsın da seneye ben de kiralayayım diye düşünüyorum. Ben şey istiyorum böyle biber, domates, patlıcan, fasulye öyle şeyler dikmek istiyorum. Bu biraz dar geldi ama inşallah olur. Eğer olmazsa bir bakarım. Olmayacak gibi ise şey yapacağım. Değiştiririm. Deminkisi daha iyi oldu ama bu biraz dar geldi. Ama kökü şeyi buldu. Hem toprağı hem de o ilacı buldu. Bir tanesini saklasam mı acaba? Ne gerekiyorsa. Bence şöyle bir tanesini saklayayım. Buraya koyayım. En azından birkaç gün sonra bunu okurum. Tamam, böyle dursun.
Buraları da kirletmiş olduk bu aralarda. Bu arada. Toprağım da halen var. Geçen 25 kiloluk toprak aldım. Galiba bu aralar şey çıkacak. Domates fidesi, biber, bir de patlıcan çıkacak. Patlıcanın çok bir şeyim yok böyle hani yaparım ederim diye bir cesaretim yok ama domatesi çok istiyorum. Elimden geldiğince çilek ve domates yapmak istiyorum. Bir de biber. Biber de yapabilirsem çok güzel olur. Şimdi ben bunlara gideyim su da getireyim. Can suyu vereyim. Bu ne seviyordu ya? Güneş mi seviyordu? Bir bakayım bir dakika. Eğer ki güneş seviyorsa evet. Güneşi seviyormuş. O zaman gene ben bu şeyin üstüne koyayım. Klimanın üstüne koyayım. Çünkü tam oradan güneş geliyor. Çok güzel de vuruyor. Ay inşallah olur ya. Arkadaşlar dua edin. Çok güzel tutsun. Ben seviyorum böyle şeyleri. Doğayla iç içe olmayı. Ay buna sığmadı ama şuna sığar mı acaba? Girmedi öbürüne. Atmak da istemiyorum. İnşallah tutar. Neyse ki elimi kirletmeden hemen şöyle yaptım. Hatta ben bunu burada saklayayım. Her defasında bana lazım olacak. Bahçe fikri nasıl arkadaşlar? Çok güzel bir fikir değil mi? Türkiye'de de böyle olsa çok güzel olmaz mı? Düşünsenize İstanbul'da yaşıyorsunuz. İstanbul'da oturduğun semtte bir tarla var. Onu bahçeye çevirmişler. İnsanlara küçük oda oda böyle mesela 5 metrekare, 10 metrekare bunları parselleyip insanlara yıllık olarak kiralıyorlar. Bence çok güzel bir fikir. Yani umarım Türkiye'de de böyle bir şey olur. Bu kısacık ama tatlı bir videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Balkonu yıkadım, temizledim. Klimanın üstünü de temizledim. Oraya koymuştum ama topraklar dökülüyordu. Dedim klimaya zarar vermesin. En azından orada dursun. Orada da güzel durdu. Bakar mısınız? Bu şekilde. İnşallah tutar. İlk defa çilek deniyorum. Bakalım nasıl olacak.